Dünya yıkılsa üzerime son sözüm yine iki kelime otur kalbimin üzerine öyle kala aşkım. Dünya yıkılsa üzerime son sözüm yine iki kelime otur kalbimin üzerine öyle kala aşkım. Senden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdan var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa olmazımsın, gözyaşım yaralarımsın. Senden başka kimim Senden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdan var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa olmazımsın, gözyaşım yaralarımsın. Senden başka kimim var?